Kalk gel kalk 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 kalk. Çağır Ceylan.
Gel buraya.
Ay.
Aa. Aa gel.
Aa, hadi yürü.
Bak bak. <laughs> Oğlum. Kalk yerden hadi. Kalk.
Baba.
Oğlum gelir misin yanıma?
Baba.
Efendim babacığım.
Baba.
Efendim.
Aga. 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 Baba.
Efendim.
Oğlum. Oğlum.
Efendim Duru.
Oğlum.
Nereye gittin?
Nerede? Önder nerede?
Baba.
Nerede?
Aga.
Çağır babanı. Çağır çağır. Babanı çağır. Baba.
Baba.
Ablanı çağır ablanı. Abla.
Baba.
Abla.
Baba. Baba.
Aşkım. Oğlum aşkım.
Ga. Ga.
Aşkım. Aşkım.
Ga.
Hani öpücük ver bir tane. Bir tane öpücük ver. Oh. Oh. Tamam hadi sen tozları al şimdi anneciğim. Hayır. Ya hayır. Hadi bay bay yap. Bay bay yap. Kapatıyorum hadi. Bay bay yap. Bay bay. Aferin.